Şimdi senin futbol, bundan sonraki futbol...
Benim sana bir sorum var. Sence e, Hacı mi, Sergen mi?
Her zaman Sergen.
Evet. <laughs> Arada Peki tamam.
Hayır, o başka bir şey. Ben Beşiktaş'ta olmasam tabii ki yani aynı cevabı vermem yani.
Evet. Ne fanatiksiniz? Ne fanatiksiniz bu Beşiktaşlıların?
Fanatiklik değil bu ya.
Beşiktaşlıların fanatikliğine de saygı duyuyorum biliyor musun? Çok güzel bir fanatiklik. Vallahi size saygı duyuyorum. Yani saygı duyduğum bir, bir tavırdır.
Teşekkür ederim. Biz de Galatasaraylıları çok severiz, saygı duyarız.
Söylerim. Ya bizde böyle bir fanatiklik yoktur çok sert.
Fenerbahçe'nin de.
Sizde vardır. Çok da saygı duyuyorum.
Ya abi ben yani bu tamamen benim Beşiktaş'ta olmamla alakalı.
Dayımdan zaten bilirim.
Ya senin dayın benden daha çok Beşiktaşlı sayılır yani.
Süleyman Seba'nın Allah rahmet eylesin.
Anne de Beşiktaşlı galiba değil mi? Yanlış mı biliyorum?
Düşün bana bak, Süleyman Seba'nın formasını giydim bile diye tepki koydular biliyor musun?
Hiç koyma. Kim koydu?
Ya koyanlar vardı.
Formayı ben gönderdim sana ya.
Ya evet, hayır şöyle bir şey düşün. Bir gün hastaneye gittim ve Süleyman Başkan yanındaydı. Allah rahmet eylesin. Yanına girdim ve aklı hali yerindeydi. Ve benimle o kadar güzel konuştu ki Candaş abi anlattılar.
Biliyorum. Anlattılar bunu. Onun üstüne konuşmuştuk sen.
Yani hep gözlerim dolar. Yani beni takip ettiğini, devam etmem gerektiğini, kimseyi dinlememem gerektiğini o kadar güzel anlattı ki Allah rahmet eylesin. Süleyman Seba hepimiz için çok değerlidir ve onun formasını giymek ee, bugüne kadar gurur duyduğum en güzel şeylerden biridir. Bir Galatasaraylı olarak.
Ben sen anlattın diye söyleyeyim. Ee, Allah rahmet etsin Süleyman abi vefat ettiğinde sen bu anıyı ben bir şekilde Süleyman abinin yanındaki insanlardan öğrendim. Sana sordum. Böyle sen çok üzgündün bu arada. Dedin ki abi bana bir Süleyman Seba forması gönderir misin? Giyeyim dedim.
Tabii.
Ben de sen hani anı olarak istiyorsun evet. falan diye zannediyorum. Gönderdim. Giydin ve paylaştın. Yani ben ona itiraz eden Galatasaraylı da görmedim. Fener'de görmedim. Yani herkesin üstünde çok uzlaştı. Türkiye'de nadir kalan insanlardan bir tanesiydi.
Evet. Allah rahmet eylesin.
O değerleri hep herkesin temsil etmesi lazım.
İyi ki onun gibi insanlar var.
Tabii yani bu Beşiktaş, Galatasaray, Fener meselesi değil. O değerler futbolda temsil edilmeli. Sana da çok teşekkür ediyoruz. O değerlerin temsili adına ki sen o dönem Madrid'deydin değil mi? Daha Barcelona değil.
Madrid'deydim.
En zirve olduğun dönem o. Madrid dönemi.
Sürekli laf sokacaksan <laughs> ne zaman bitiyor bu program?
Hayır ben kardeşim ya benim özgür düşüncem. Ben
Sen Twitter'dan oradan alıyorsun gazı tabii. İşte Atletico Madrid'den Barcelona'ya gitmeseydi sponsor transferi.
ben ben Madrid'de Arda Turan efekti görmüş bir gazeteciyim.
Anladın mı?
Ee, o bir yani bir yabancı oyuncu, bir yıldız efekt değildi o.
Sen bir de Florya'ya gelsen.
O başka bir şey canım. Orası senin evin yani. Orası evin. O başka bir şey yani. Ya Türkiye'den Madrid'e gidiyorsun. Dünyanın en önemli kulüplerinden bir tanesi ve taraftar seni oranın bin yıllık oyuncusu gibi bağrına basıyor. O çok başka bir şey. Benim gözlemim ve hala da inancımdır bu.
UEFA Kupası yolunda Beşiktaş'ı elemişti, kusura bakma.
Biraz baktım. Biraz baktım ama yapacak bir şey yok. Karam Tayfa'ya ne oldu ya?
Ay. <laughs> Şimdi hepimiz evlendik.
Selçuk'la, bir dakika Selçuk'la Selçuk'la Burak'la aranız bozuk mu?
Cevap vereyim, klasik cevap vereyim mi ister misin?
Ben anlamıyorum. Bir anlatır mısın bana ya? Ben Burak'a sordum.
Şimdi
Yok abi Arda'yla aramız bozuk değil falan dedi. Selçuk'u sordum başka bir şey söyledi.
anlatayım mı? Anlatayım mı şimdi?
Anlat.
Şimdi hepimiz evlendik. Hepimizin çocukları oldu.
Başka ne vardı? Orada bir, bir cümle daha vardı. Ee, yani hep görüşemiyoruz ondan dolayı zaman kaybından.
Aranız mı bozuk?
Yok ya, değil.
Bir şey var ama belli yani.
Bir şey de yok.
Nasıl yok? Ya belli ki var.
Yok abi, bir şey de yok.
Hayır, ne var? Gerçekten ne var?
Yok bir şeyimiz bizim. Bizi rahat bırakın. Bir gün Karam Tayfa bu yine buluşur. Biz öyleyizdir. Öyle severiz birbirimizi.
Oynadığın en iyi oyuncu Messi'yi bir kenara bırakacak olursak kimdi?
Iniesta.
Hmm. E, şu anda mesela o, o müthiş kariyer, o İspanya kariyeri ayağında kimlerle mesela görüşüyorsun sürekli, temas ettin?
Herkesle, herkesle görüşüyorum abi.
Öyle mi?
Juan Fran geçen gün geldi zaten. Acun abiler ayak tenisi falan bile oynamışlar. Geçen gün sağ olsun sportif direktörümüz Caminero aradı. Yani Barcelona'dan işte Rafinha ile konuşuyorum, Neymar'la konuşuyorum, Leo ile konuşuyorum. Pique ile zaten e, bir tenis organizasyonu için Türkiye'ye getirmek için konuşuyorum yine sık sık. Geçen gün konuştuk. Hepsiyle konuşurum abi. Yani senin buradaki ekip arkadaşlarınla öyle, öyle bir soru var ki çok kötü bir soru, anladın mı? Sen onlarla ne yapıyorsun? E şimdi sen yani iş arkadaşın ne yapıyorsan ben de aynısını yapıyorum. Hepsi arkadaşım yani.
Yok, görüşüyor musun? Temasın devam ediyor mu diye sordum.
Tabii.
Şimdi ayak tenisi dedin. E, herkesin ayak tenisi konusunda uzlaştığı bir gerçek var. O da senin e, sahiden söylüyorum ki bunu Acun Bey bile söylüyorsa, yani ki biliyorsun kendisi hiç kimseyi...
Şimdi Emre Belözoğlu'nu çok sıkıntılı duruma sokacaksın.
Hayır, ben demiyorum.
Anladın mı? Şimdi kampı bırakıp gelir yani.
Ha, bunu Acun ki söylüyor. Ben Acun'dan hiç hayatımda kimseyle ilgili iyi bir şey duymadım ayak tenisiyle. Yani ki bana ettikleri bir başka. Hani onları bir şey demiyorum. Senin en iyisi olduğunla ilgili orada bir konsensüs var.
Allah razı olsun. Çok nazikler. Çünkü şöyle bir şey var yani, Türkiye'nin en kariyerli futbolcularından bir tanesi. Sen de öyle açtın. Hani hani başkası da olabilir. En iyi futbolcusu hani falan. Hep hani bir tanesi, hep bir tanesi. Allah'tan ayak tenisinin en iyisi mi? Bir şeyde en iyi olduk olabilir mi?
Bir dakika, sana bir şey söyleyeceğim. Ayak tenisi orası cam pazarı ya.
Can, o şimdi seyirciler bilmez.
Ya sen deli misin sen? Orası cam pazarı yani. Orada ayak tenisi oynamak var.
Sağ olsunlar. Bütün kardeşlerimize gereken mücadeleyi veriyoruz.
Arda or...
Ama Acun abiyle, Acun Ilıcalı ile Ömer abinin verdiği gelişimi takdirle karşılıyorum. İnan bana muhteşem. Bak bunu tüm samimiyetimle ne oynuyorlar biliyor musun?
Evet evet.
Yani beni geçen gün sırılsıklam terlettiler yani.
Çok iyi.
Biliyorsun Emre abiyle Burak yenilmişler.
Evet. Yenilmişler.
Ben takviye olarak gittim.
<laughs> O fena bir takviye olmuş ama onu da anlattılar.
Ya Burak Los Angeles'a gidince zengin tatili yapıyor artık. Anladın mı?
Emre ile Burak'ı Acun'la Ömer abi yeniyorlar.
Emre, Emre abi, Burak, Esat abi, Acun abiler yeniyorlar.
Hah tamam, biri daha var.
Ee, öyle bir iddia oluyor. Ben de ona hemen Arda gelse de
E, Acunlar'da kim var? E, Acun, Ömer abi, bir de biri daha var galiba.
ee, kim var? Gökhan Şükür.
Ha tamam.
Ben de dedim ki, ben de dedim, onlar demiş ki Acun abi Arda da gelse fark etmez demiş. Tabii sağ olsun burada Arda da gelse hani normal olarak. Ben de hemen o konuya müdahale ettim. Tatilimi yarıda kestim. Geldim Emre abi ve Esat abiyle. Biz Esat abiyle işi çözdük. Emre abi de biraz katkı sağladı. <laughs> Ayak tenisinde gerekeni yaptık.
En son Acun'un yeni projesini biliyor musun? Ayak tenisinde. Fileyi yükseltti.
Abi o fikir benden çıktı bu arada.
Ha, voley vurulmasın diye.
Yeni projesi değil, bu benim projem de <laughs> sakın bulama.
Ama proje ama tamam <laughs> ama şu anda yani boyumuz kadar falan oldu.
Abi şimdi bizim asistan Gökhan vuruyor Özdemir.
E tamam.
Öteki işte bizim e, Gökhan vurur.
Gökhan vurur.
Anladın mı? Şükür vuruyor.
Esat vurabilir.
Öteki Esat vurabilir. Abi şimdi bizim e, göğüs kontrolüyle geriye çekildiğimiz falan alanda kazandığımız hep sıkıntı oluyor. O yüzden o işte öyle çözdük.
Ama tamam da bir insan boyunda file olması tuhaf değil mi Arda?
Abi benim için her şartta oynadım şu güne kadar. E, kaybettiğimi de gören varsa sana anlatsın, söylesin.
Yok, ben hiç duymadım.
Halı sahada da kaybettiğimi gören varsa söylesin. E, ben sporun her türlüsünü çok sever ve oynarım. Ama e, gelişimlerini takdir ediyorum. <laughs> Nasıl yedirecek biliyor musun? <laughs> Karşı bir program yapabilir bize T V sekizde, haberin olsun.
Milli takım biraz daha konuşalım istiyorum. Hem de milli takım maçı var. Oradaki arkadaşlar tabii milli takım maçında e, genel olarak sen şimdi milli takımın yani önündeki planlamayı, yeni hocayı nasıl değerlendiriyorsun?
Öyle mi? Allah yardımcılar olsun.
Sen de hocayla tanıştın, çalıştın.
Ya, bu konuda çok e, fikrim var ama e, söylemek istemiyorum.
Onun
Hoca iyi bir insan, işine, e, işine bağlı, çok çalışan bir insan. E, ama ben e, bu konuyla alakalı yorum yapmak istemiyorum. İyi bir insan, e, çok çalışıyor, mutlaka ülkeye bir şeyler vermek istiyor. Yeni yapılanmada gereğini yapacaklardır mutlaka ama öyle yeni düzene gelip eski e, düzene e, kötülemek demeyeceğim ama imada bile bulunmanın e, doğru olmadığını düşünüyorum. Ben bunu ben bu hoca yaptı diye demiyorum. Yanlış anlamasın, anlamasın kimse. Çünkü ben bunu ne Şenol Güneş'ten ne Mustafa Deniz'den ne Fatih Terim'den ben hiç kimseyi görmedim. Bu insanlar göreve geldiği zaman da her zaman zor durumlarda gelmişlerdir ve en iyisini yapıp başarılı olmuşlardır. Hiçbir zaman, keza Abdullah Avcı'dan hiçbir zaman e, yeni eskiye dayalı düzene kötülemek, eleştirmenin ben hoş olmadığını düşünüyorum. E, Kuntz Hoca e, çalışıyor, çalışkan. E, ülkemize bir şeyler verebileceğini düşünüyorum. E, kendisine de saygı duyuyorum. E, başarılar diliyorum yani.
e, Levent'ten bir soru var. Levent civarından bir soru var sana. <laughs> Diyorlar ki arkadaşlarımız ortak. Burak Yılmaz bu kadar büyük ve müthiş bir futbol kariyeri sahibi Burak Yılmaz'ın benzer kariyeri ayak tenisinde sergilememesini kendisi neye bağlıyor diye soruyorlar.
Acun abiye buradan selamlarımı iletiyorum. Abi kendisi, abi kendisi kurallarını belirlemiş, kendisine göre bir oyun yapmış.
<laughs> Yok soru acı.
Anladın mı? Yani yani
Nasıl? Ayak tenisinin kuralları şey belirliyor.
yok yok Acun abinin o günkü e, ruh haline göre kurallar değişiyor.
Ayak tenisi falan.
İşte içeride dışarıda sen git diyor, kameraya bak diyor. Kameraya bakıyor gidiyor. Acun abi içeride diye kavga ediyorsa abi içeride diyor. İçeride oluyor falan. Acun abiye saygı duyuyorum ama ayak tenisini gerçekten iyi oynuyor. İyi oynuyor yani.
Siz geçen bir Arda ile bir olup bir fena bir galibiyet kazanmışsınız galiba. Onu anlatıyorlar en son.
Acun abiye karşı galip gelemezsin.
<laughs> Nasıl ki?
Ya gelemezsin. Mesela iki sıfır önde ya. Şey diyor. Mesela iki sıfır öndeyiz biz değil mi? Diyor ki şimdi bu iki maçı unutuyoruz diyor. Yeni bir maç yapıyoruz. Kazanan diyor galip diyor.
Sonra o kazanıyor maçı, o yenmiş oluyor. Yani abi kazanma ihtimalimiz yok. Kendisine selamlarımı iletiyorum burada.
<laughs> Acun'un ayak tenisi şeyle ilgili e, e, adaletiyle ilgili çok büyük şikayetler var. Biz bu sezon başında onu burada misafir ederken bu talepleri, bu itirazları Fatih Terim e, en yüksek perdeden seslendirdi. Yeter artık dedi ama gördüğüm kadarıyla bu itirazlar bitmiyor.
Eğer orada bir şey yapamadıysa kimse bir şey yapamaz. <laughs>
<laughs> Yok, kimse yapamıyor belli yani.
Acun abinin ikna kabiliyeti çok iyi abi. Yani gerçekten ikna ederse de içe, dışarıda görüyorsun, o içeride diyorsa içeride oluyor.
Evet. Siz bu en son ne zaman oynadınız? Ben onu bilmiyorum.
Üç gün önce oynadık, dört gün önce.
Anlattılar. Şimdi bu Arda sen bir de kim?
Yok, Arda yoktu. Emre abi ben, e, Emre abiyle ben bir de Esat abi yenildik.
Ondan önce bu söylediğim galiba.
Ondan önce hatırlamıyorum.
Arda'nın olduğu bir takım var mı bu ara oynadığın?
Var galiba. Bu ara yok. Bu ara Arda ile görüşemiyoruz.
Ha, peki.
Evet, uzağız. <laughs> Evet.
Uzak mısınız?
Hayır ya, tatilde o, Demaris'te.
Ha, bir kırgınlık yok yani.
Yok canım, ne kırgın asla.
Hayattaki en yakın arkadaşın Arda mı?
En yakın arkadaşlarımdan biri.
Peki Arda'nın da müthiş bir kariyeri var. Arda bırakıyor ama galiba benim anladığım kadarıyla.
O, onu Arda'yı sen haftaya çağıracaksın galiba, onları ona sor abi.
Evet evet bu evet evet.
<laughs> Onları ona sor.
Ona soracağım. Ee, onunki de müthiş bir kariyer tabii.
Tabii ki. Tartışılacak bir kariyer değil.
Tabii değil, müthiş.
Tartışılacak bir şey değil yani.
En unutamadığın böyle Arda'ya, futbolcunuza dair sahada, saha içerisinde en unutamadığın anınız ne mesela?
Sahayla alakalı değil de başka bir şey anlatayım. Ee, ben Çin'de oyun...
Bak çok güzel bir şey yazmışlar oraya. Diyorlar ki ayak tenisi altı kişinin oynadığı sonunda her zaman Acun Ilıcalı'nın kazandığı bir oyundu. <laughs> Ya bu çok güzel bak.
Aynen öyle. Net. Net net. Hani Almanların hikayesi.
<laughs> Bunu çekip Acun'a gönderelim.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen. Onun lütfen fotoğrafını çekin kendine yollayın.
Ya buraya geldim ben soru soruyorum. Benim işim soru sormak şey oldu. Ya benim ne kadar kötü bir ayak tenisi oyuncusu olduğum, ne kadar oynamamam gerektiği falan bana böyle büyük yani şey yaptı.
Aa. Aa öyle.
Eleştiri. Ben de bir şey demiyorum, kabul ettim. En sonunda yani sonuçta şöyle bir sonuç çıktı yani. Acun'un olduğu benim çıkardığım sonuç. Mesela gidiyorum ben de arada oynamaya bizim dergi ekibiyle falan. Özellikle bakıyorum Acun orada olmasın diye. Arıyorum kendisini.
Evet.
Yoksun değil mi? Gidiyorum da yani. Çünkü yani sözleriyle bir kere hani oradan geçerken bile pert ediyor adamı.
Abi kazanamazsın. Kazanma ihtimalin yok ya. Acun abi hayatında hiç mağlup olmamıştır, öyle söyleyeyim sana abi.
Yok yok ben onu fena yenenler biliyorum da ya.
Yok abi, yok, olmamıştır.
Yo yo vallahi bayağı biliyorum <laughs> yani yenenler ama basına yansıyamıyor.
Öyle değil.
Tabii. Arda'yı sordum sana.
Abi Arda'yla Çin'de oynarken ben tabii bu sıkıntılı bir dönemimiz vardı milli takımla alakalı ve e, onun yanına ziyarete gittim. Ben doğum günüydü aynı zamanda. Çok anım var e, ama en değerlisi oydu. Görevi yapıp dönmüştüm.
Ee, kariyerine dönüp baktığında kariyerine manevi anlamda en çok teknik etki eden teknik direktör kim oldu? Şenol Güneş. İkinci kim oldu diye sorayım.
Hiç konuşmayalım.
Ben Şenol abinin isminden hiç şüphemiz yok da. Şenol Hoca'dan sonra kimi sayarsın?
Şenol Hoca'dan sonra bana en çok değer veren Rıza Çalımbay.
Hmm.
Rıza Çalımbay kendisini Ee, çok selamlar, çok saygılar. Çok değerli bir futbol adamıdır.
Atom abi.
Çok değerlidir. Ee, harika bir insandır. Ee, benim için e, Türk olarak kesinlikle Türk olarak söylüyorum. Rıza Çalımbay'ı e, asla e, es geçemem. Coşkun Demirbakan var. Beni ilk oynatan Antalyaspor'da. Yılmaz Vural var. E, hocalığımı yaptı. Çok değerlidir. Ama e, Coşkun Demirbakan beni ilk oynatandır. Rıza Çalımbay, e, bunları söyleyebilirim yani.
Senin en son Başakşehir'di değil mi? Emre ile böyle bir şey oldu falan, hani böyle bir... Aranız nasıl bu arada Emre ile?
Yok canım, iyi. Bir sıkıntı yok.
Ee, orada mesela insanlar şey dediler ya...
Bir şey olmadı aslında da yani. Oldu gibi oldu.
Anlatmak istiyorum.
<laughs>
Öyle mi? Böyle bir kızdınız birbirinize.
Tutamıyor kendini. Bayağıdır, bayağıdır gazetecilik yapamadı.
Yani sen sen kızdın da yani hani orada bir...
üç beş dakikadır gazetecilik yapamadı.
Ya yok şimdi e, Fenerbahçe'ye karşı oynuyoruz kupa finalinde. Ya orada yani çok kalburüstü oyunculardan Biglia var yine. Hani Başakşehir'de beraber oynadığımız. Yani İtalya'da, Milan'da oynamış. Her yerde oynamış. Çok üst düzey. Arjantin'de. Yani maç bir sıfır mıydı, iki sıfır mıydı hatırlamıyorum. Ee, ya ben de iyi oynuyordum yani fena oynamıyordum. İşte Biglia bir hata yaptı, gol yedik. Olabilir, çok doğal. Yani işte falan filan. Bir anda dakika otuz beşte e, Biglia ben bir kişi daha e, kim birini daha, biri daha, birini daha çıkarttı oyundan Emre Hoca. Yani bir on dakika daha bekleyebilirdi.
Hmm.
Ve hani zaten biz çıktıktan sonra da maç beş iki e, bizim lehimize dönmedi yani. Öyle bir şey de olmadı.
Sen ona kızdın.
Ben de ona kızdım tabii ki doğal olarak yani. Hani bu sonuçta bir de hani tamam hoca futbolcu da bizim de hani birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Yani dostluğumuz var, kardeşliğimiz, abiliğimiz var. Yani burada ya da beni yanına çağırıp bunu söyleyebilirdi. O samimiyetimiz de var yani doğal olarak. Orada tabii ki ben biraz sitem ettim yani içeride de birazcık.
Orada ben şey hatırlıyorum. Şey yorumları yapıldı. Ya Caner artık futbol oynamak istemiyor. Hani bıraksın futbolu falan gibi şeyler sordu. Sonra aynı Caner Eyüpspor'a geldi. Eyüpspor şampiyon. Ve Caner futbol oynamak istiyormuş. Biz bunu <laughs> Eyüp'te anladık.
Ya tam tersi, ben futbol sevdiğim için onu yapıyorum zaten. Yani futbolu bırakma ya da başka bir şey değil. Tam tersi ben futbol sevdiğim için hani e, orada sonuçta bir emek veriyorum ben. Kupa finali e, yani o kupayı kaldırmak istiyorum. E, sonuçta Fenerbahçe'de de oynadım ben. Bu benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Fenerbahçe'yle yenmek istiyorum. Burada hiç söz konusu değil zaten başka bir şey. Ya orada tabii biraz şey olduk ama sonra tabii e, görüştük, tatlıya bağladık. O da hani konuştuk. Bir sıkıntı olmadı yani.
Şimdi Arda şey dedi ya, futbolu sevmek, bunun bir eğlence olduğunu unutmamak, e, temel oyunculara söylediğimiz şey bu diye. Şimdi seni seyrettiğinde sahada e, çok eğleniyormuş gibi değil de büyük bir hırsla bir galibiyet koşan bir oyuncu görüyoruz biz. Ama sen bir anda diyorsun ki ben bu işi çok seviyorum, çok da eğleniyorum.
Ya çok seviyorum.
Bu yansıyor mu sence dışarıya? Ben mesela Beşiktaş'ta bunu birebir tanıştığımız ve çalıştığımız için çok iyi biliyorum. Fakat sahada yansıyan Caner'e o eğlence var mı? Onun adı eğlence mi? Çok ondan emin değilim.
Ya eğlence tabii ki var. üç sıfır öne geçtiğinizde eğlence oluyor.
Hmm.
Ama atıyorum sıfır sıfır gidiyorsa maç, bir bir gidiyorsa ya da geriye düştüysek Orada ekstra ben hani takımıma, işte hocaya, kulübe yardım etmek istiyorum, arkadaşlarıma. Ha bazen e, işte çok farklı şeyler de yapıyorum. Gidiyorum bir futbolcuyu sarsıyorum. E, işte ne bileyim küfür ediyorum yeri geldiğinde. Bazen tatlı konuşuyorum az da olsa. Yani sahanın içinde. <laughs> Ya <laughs> oluyor oluyor.
Hiç tatlı konuştuğu oluyor mu oyunculara? Sana denk geldi mi?
<laughs>
Ben Caner'in tatlı konuştuğunu en son Aşil tendonu e, koptuğunda bir hatırlıyorum nasıl tatlı konuştu soyunma odasında.
Tat, tatlı konuşturmaya çalışıyoruz.
Yok yok gerçekten. Yani farklı şeyler deniyorum ama tabii ki e, kaybetmeyi kimse sevmez. Ben ekstra hiç sevmiyorum. Yani ondan dolayı tabii ki daha çok hırslanıyorum, e, daha agresif oluyorum. E, bazen işte ben de yardım ediyorum. Sonuçta ben sahanın dışında on bir tane futbolcudan bir tanesiyim. Yani sonuçta her yerde, her mevkide oynamıyorum ben. E tabii yardım edemediğim e, zamanlar da oluyor. Bu sefer daha çok agresifleşiyorum. Tabii ki bazen dozunu kaçırıyorum.
Bazen diyorsun.
Yani bazen dozu kaçıyor ama dozunda tuttuğumda da tatlı oluyor. <laughs>
Ee, sana en çok şu soruyu sormamı istiyorlar. Ee, Caner Erkin'e göre gençler arasında sol bek olarak Türkiye'nin en iyi isimleri kimler sorar mısınız diyorlar. Biz de soralım.
Gençler arasında sol bek olarak.
Yerli.
Benim, benim, benim mi? <laughs> Benim diyormuş.
Yani Türk olarak bilmiyorum ki, aklıma gelmedi ya.
Rıdvan var.
Yani milli takımda tabii hani Rıdvan, tabii hani Rıdvan olabilir.
Aklına Rıdvan var.
Şu an Rangers'ta.
Umut Meraş oynuyor bazen.
<laughs>
Cenk Özcan var. Ben sana yardımcı olayım çünkü sen çok takip etmemişsin.
Hayır onlar çok, hayır, çok, çok sol, yani Cenk falan da çok sol bek
Bazen
Ferdi muhteşem bir sol bek.
değil de. Ferdi tabii ters ayakla oynuyor şu anda. Fenerbahçe'de gayet de iyi oynuyor. Ya tabii bunları bunu <laughs> yani bunları söyleyeyim ama hani e, tabii daha yeni, daha gençler, daha ileride belki daha üst üst düzey yerlerde de inşallah oynayacaklar.
Murat, Murat Uçar var istersen ters ayakla oynuyor. <laughs> Bizim Murat Uçar ters ayakla oynadığı zaman muhteşem oynuyor.
Ya bunları söyleyebiliriz yani. Hocam da hatırlattı birazcık.
Senin olan
Bek, bek bulunması zor mevki.
senin olan solak mı?
Evet işte onun için diyorum ben de yani. Çok da beğenemiyorum ben biliyorsun. Hani
Oğlunu yani şimdi kuliste onu söyledim. Caner'in oğlunu en az iki üç kişiden falan duydum şu ana kadar.
iki ayakta var onda da.
Seyrettim bilmiyorum hocam.
Yok seyretmedim.
Ee,
Babasından fırsat kalmadı. <laughs> Babası bırakmıyor ki oğlunu izleyelim.
solak mı o da? Yoksa ikisi de.
İkisi de var. Sağ, sağda solda var.
Şey mi? Bek mi oynuyor yoksa orta mı oynuyor?
Stoper oynuyor şu anda.
Hmm.
Stoper oynuyor. Ama olacak bakalım.
Benziyor mu oyuncu tarzı sana?
Yok bana pek benzemiyor ya.
Daha mı sakin?
Sakin sakin, benden daha sakin.
Öyle bir şansın olsa daha sakin biri olmak ister miydin Caner?
Çabuk, benden çabuk. Ya dışarıda çok sakinim aslında ben. Yani bunu daha önce de hani konuştuk biliyorsun sen de zaten. Yani Arda biliyor.
Biraz ben bu konuda şöyle düşünüyorum.
Bu, bu rolü de sana fazla vermeye başladılar. Aslında sen o kadar bu kadar agresif biri değilsin. Yani öyle yani o işte Caner agresif, Caner agresif diyor. O da o sanki böyle bazen agresiflik yapma isteği hissediyormuş gibi.
Hmm.
Şöyle bir şey, şöyle yani şöyle bir şey yok aslında.
İçeriden bir şey çıkaracak gibi.
Yani ki ben bu sene onunla oturup konuşacağız. Çünkü Süper Lig'de başka bir şey yönetecek, başka bir şeye liderlik yapacak. Hiç ben o kadar düşünmüyorum. Çok daha çok daha iyi bundan sonra yani zaten çok büyük örnekler olur. Çok daha iyi örnek olacağını düşünüyorum bence. Türk futbolunda bir defa yaptığı şeyin iyi tarafına da biraz bakmak lazım. Bu yaşta, bu seviyede e, inanın bana birinci <coughs> alıp alıp takım arkadaşlarıyla beraber buraya getirmek çok zor bir şey.
Hmm.
O yüzden zor bir şey yapıyor.
Hmm.
İyi tarafına bakmak lazım diyor.